Buradan çiçek vermiş. Yeni bir günden herkese selam olsun arkadaşlarım. Yeni bir videodan şöyle kapıları açtım. Çamaşır attım. Eniştemle haberleştik. Ablamın yanına gideceğiz işte. Benim de söylemiştim sanırım 3.30'da ultrasonum var bugün. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olsun. Evi şöyle derledim, topladım. Çok da bir şey yapmadım açıkçası. Geç yattım, yaprak işini hallettim. Onu buzluğa koydum. Öyle işte arkadaşlarım. Yeni bir güne başladık hayırla. Şimdi bir yarım saate kadar hemen eniştemle çıkacağız. Artık bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Ablamı çıkaracaklar mı? Ama ayak altında da biraz olmuş. Galiba kortizonlu ilaç başlatacaklar. Bilmiyorum, tam netleşmedi ama hocalar gelmemiş daha. Hayırlısı inşallah Rabbimden. Öyle bakalım. Şimdi kapatayım. Artık bakalım nerede buluşuruz ben de bilmiyorum. Büyük bir olasılıkla hastanede buluşuruz. Şöyle hemen rahat pantolon, gömlek giydim arkadaşlarım. Dün söyledim ya size, bilmiyorum ne kadar belli ama şu kısımlarım böyle ne bileyim stresten oldum galiba. İyisinizdir inşallah. Şimdi manava uğrayacağım. Böyle şey karpuzlar satılıyor ya dilim. Varsa muzla karpuz alayım dedim. Ablam başka hiçbir şey istemedi. Şimdi gideyim. En azından orada yer. Dün getirdiklerim duruyormuş daha da. Ben şimdi ilk manava gideyim de arabayla mı gitsem? Aynen, arabayı oraya park edeyim, yürüme gitmeyeyim. Karpuzla muzu aldım. Ablamda kiraz vardı biraz. Çilek vardı da çileği yemedi. Yemek istemedi hani alerjik bir durum olunca. Şimdi araba ta ötede. Eniştemi alayım, gidelim. Geldik eniştemle. Evet, saatlerimiz 3'ü çeyrek geçiyor. Yılan hikayesine dönen ultrasonu çektireceğim. Demin Merveciğim geldi. Yeşim abla diyor, sen nasıl unuttun vallahi dedim. Benim bir tuhaf oldu ultrason işim de. Şimdi mahallemizden Ayşe ablamız geldi. Ayşe ablam beni izliyor. Arada yorum yapıyor. Erzincan'da normalde oturuyor. Buradan öpüyorum onu. Ablamın yanında sohbet ediyorlar. O da böyle tedavi sürecinden geçti. Şu an iyi çok şükür. Kontrolleri var tabii ki sık sık. Neyse, kalabalığa gelmeden kapatayım şimdi arkadaşlar. Gidelim çektirelim. Ablamın da iyiydi de bu ayağının altlarında da tekrar kabarmalar oldu. O yüzden bugün de çıkmayacak yani. Biraz bunaldı. Stres de yapıyor da. Öyle bakalım, Allah büyük. İnanın var ya, bir telefon trafiğim var. Allah razı olsun arayan soran herkesten. Yasemin abla aradı. Buraydı değil mi? Evet.
Hadi bakalım. Şimdi çıktım, sildim ama sanki böyle yapış yapış. Ya benim ultrasonum çok uzun sürüyor çünkü benim değişik bir, nasıl diyeyim, nodüllerim var. Yapısını zor anlıyorlar. Böyle var ya, kalkınca başım döndü. Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Orada neye güldüm? İki tane hoca baktı, düşünün. Sonucumu ablam gösterecek tabii, biraz düzelsin. Ay ne diyecektim? Yarılmış ultrason. Allah'tan kimse yoktu, beni <laughs> aldılar. Ay neydi ya? Ama tuhaf ya. Anlayamadım ben. Açık mı? Açık. Geçemez miyiz buradan? Geriye dön. <laughs> Saat 8'e geliyor işte. Evet, çıkışı bulduk. Ana güneşe bak. Bugün ablam bizi erken kovdu arkadaşlar. Çok gelen oldu. Başhekim hoca geldi. Bir sürü kimse geldi. Uyuyamadı. Birazdan da Rızalar gelecek. Enişte araba orada mıydı? He, aa kafam gitti. Saat 8'e geliyor. Böyle ablamın şeylerini aldım ben. Pijamalarını. Gidiyoruz bakalım. Gündüz gözüyle çekeyim size, baksanıza.
Çekecek canım.
Güneş de batacak birazdan. <laughs> Erkenden geldik ya, arabayı nereye koyduğumu hatırlamıyorum ha. Eniştem önde, ben arkada. Gidiyoruz. Ay şimdi fark ettim. Buralara böyle yapay çiçek koymuşlar. Güzel olmuş. Hadi bakalım. Asansör gelsin. Eniştemi bıraktım, markete gideceğim. Şu çamaşırı eve bırakayım. Evet, kargo gelmiş. Bu muhtemelen bakayım mavi cins olması lazım. Aynen. Bunu gelince gösteririm sizlere. Barış'a şey gelecekti. Yaren babasına. Aynen yazıyormuş zaten ya. Pantolon almıştı da. Düş ha düş düş. Şimdi arkadaşlar bunları da ben poşete koymadım. Hemen makineye atacağım. Şöyle çantamı da buraya koyuyorum. <laughs> Görmeyin buraları. Şimdi markete gideceğim. Eşimin pantolonu göstereyim size de. Süt falan alacağım. Bir iki eksik var, domates falan. Yarın hastaneye giderken. Dedim yarın ablamı çıkarmazlarsa domates, salata, işte böyle biberle patates kızartması getireceğim, ona istedi. Soslu yapacağım inşallah. Yayla çorbası yapacağım. Domates falan almaya çıkıyorum işte. Biraz da böyle havam değişsin. Bim'i gezeyim. Dün salıydı ya, bakayım. Ben demin size saat 8 dedim de 8'e geliyormuş saat.
Şöyle biraz ayaklarım açılsın. Güzel olmuş bunlar. Bir an ne zannettim biliyor musunuz? Damacana altı gibi ama. Haydi bakalım. Oh, hava mis gibi. Şu sarı çiçekler açmaya başlamış. Akşam yürüyüşü, akşam BİM gezmesi olsun. Bu şeyde de güzel ürünler gelecekmiş. Burayı çok seviyorum ya. Bunların çok güzel bahçeleri var. Baksanıza. Kamelyaları var orada. Ay çiçekler. Baksanıza. Ne güzel değil mi? Komşular hep beraber oturuyorlar. Şöyle güzel pembe domates 40 TL'ymiş. BİM'e geldim bu arada. Ablama da getiriyorum ya. Pembe seviyoruz. Ay düşürüyorum zannettim. Ezik de almayalım yani de. Şöyle. Bir de salatalık, avokado var. Ay halime de bakmayın. Sarı muz yok, hep yeşil. Ay cüzdan burada şimdi, şurada dursun. Aslında pazar vardı da gidemedik. Nasıl ki? Güzel gibi ama. Patates var. Ama patates de güzelmiş ha, 19 lira. Neyse. Size ne göstereceğim biliyor musunuz? Geçen bana arkadaşım, <laughs> Filiz arkadaşım bunu demişti. Aa, küp küp patates de gelmiş. Tövbe. Şunu deneyenler var mı bilmiyorum. Kes, pişir, ye. Kakaolu ve beyaz çikolatalı. Alsam mı ki? 60 liraymış. Şunu şimdi diyeceksiniz kendin alasını yaparsın. Evet. Merak ettim sadece ama bilemedim. Aa, soğuk baklava burası da getirmiş ama markası farklı. Aa, yok. Bakayım. A101'deki güzel de. Şunu bilmiyorum ya. 12 dakikada hazır. Alsam mı? Deneyelim ama. Bence de. Anahtarımı alayım. Deneyeyim. Kavun 11,75 kızlar BİM'de. Şöyle. Şimdi ilerlere doğru. Dün aktüel vardı biliyorsunuz. Neler gelmiş. Bakalım hadi. Bir şey kalmamıştır zaten de. Peroslar var kocaman kocaman. Viladalar var. Bunlar güzel oluyor. Anahtarı cebime koyayım da durun. Şöyle set var 50 lira. Markası Makro mu yazıyor? Evet. 4+1 beşli.
He, sütüm yok benim de. Bak Pınarlar 30 lira. İyiymiş bu ama Yaren Pınar sevmiyor. Cem Zeytin hala var. Dün başka neler geldi acaba? Solo var. Silipler var. Çocuk bezleri. Bir şey kalmamış ki. Dün demek ki güzel şeyler gelmiş. Edacım arıyor. Bir ona döneyim ben. Bir de şöyle bir göz gezdireyim. Şimdi akşam ezanı okundu. Edoş'umla telefon görüşmemizi yaptık. Nevin ablacım aramış, Melek ablacım aramış. Hiçbirine dönemedim. BİM'den tam çıktım. O arada Eda ile konuşuyordum. Bir şey tık etti. Künyem. İyi ki fark ettim. Valla kaybolsa çok üzülürdüm. Şuradan böyle sanırım torbaya takıldı. Yozgat'ta bilenler vardır. Böyle bu künyeden almıştım ve hiç hayır görmemiştim. Sürekli kopmuştu. Zonguldak'tan bunu aldım. Görüyor musunuz nereden böyle çıktı? Neyse aldığım abiye getireceğim. Bunu yaptıracağım. Sağlık olsun. Şurası şöyle 430 TL tuttu. Bez aldım. Bu bezler güzel oluyor. Salatalık aldım. Bugün malum pazar vardı. Gidemedim. Şöyle muz aldım. Kavun aldım. Fiyatı bayağı iyiydi. Uygundu yani. Ne kadar geldi bilmiyorum. Fişimi de ne yaptım bilmiyorum. Pembe domatesler çok güzel çıkmaya başladı. Eda'ya dedim ki kurabiye hamurundan aldım dedim. O da Bursa'dan yerel bir marketten daha uzunlu damla çikolatalı olanı almış. Benimkisi kakao ve beyaz çikolatalı. Tabii şu an yapmayacağım bunu. Dolaba koyacağım. Sünger aldım şöyle, epeydir BİM'den almıyordum. Ekmek aldım. Canım tatlı istedi. Tabii ki de yapmaya hiçbir şekilde vakit yok. Kazandibi aldım. İki tane süt aldım. Şimdi bunları yerleştireceğim. Aslında acıkmadım. Ablamla çay demleyip bir şeyler yemiştik ama Yaren resim attı. Kafam o kadar dalgın ki. Yaren saçını yaptırmış. Ben zannediyorum ki bugün fiyat almaya gitti. Meğersem saçını yaptırmış. Resim attı, çok güzel olmuş. Gelirse sizlere çekeceğim ama büyük bir olasılıkla anneme gidecek galiba. Öyle dedi bana. Ama bilmiyorum, daha şimdilik gelmedi. Öyle işte arkadaşlar, ben de onları yerleştireyim. Çamaşır attım. Siyahlar vardı, hemen üstümden çıkanları attım. Ablamın çamaşırlarını atıp da hemen kurutacağım. Yarın onları getireceğim. Çünkü çıkıp çıkmayacağı belli değil ya. Neyse, burada oturmak çok isterdim ama şu da bak soluyor gibi. Görüyor musunuz? Aa evet. Ben bunlara su vereyim yani şuna. Bakın yeni yaprak, yeni yaprak. Nasıl güzel. Kurban olduğum Allah.
Neyse bakalım. Bulaşıklarımız falan yok. Bunları da yıkadım. Doldurmak nasip olmadı. Onları da doldururum ama ilk önce şunu buzluğa atayım. Daha sert, hem de bayağı sert. Oo, taş gibi. Öyle işte. Şöyle gözümün önünde olsun da unutmayayım. Eşime koyduğum çilekler falan var. Biraz buraları karıştırmış olabilirim. Neyse bakalım. Hadi bakalım. Öyle Allah'tan dünden makarnam vardı. Aslında çorbam da var. Mercimek çorbam. Ama canım çorba içmek istemedi. Şöyle arkadaşlar. Makarna, 2 kaşık yoğurt. Dünyaren böyle salçalı istemişti. Sehpalarımı da hiç görmeyin. Leş gibi. Kumandayı da alayım. Ondan sonra televizyonu da açayım. Burada makarna yiyeyim. Çamaşır da biter. O esnada çay suyu koyarım. Ya da Nescafe de içebilirim, bilmiyorum. Ben dün şeyi unuttum biliyor musunuz? Neydi? Bu ışığı kapatayım da şunu açayım. Bahar dizisini unuttum tabii. Gerçi hastanedeydik de ay yanlış açtım, bu değil. Şurası daha iyi oluyor böyle. Evet, bu saatten sonra zaten iş güç yapmam. Sadece çamaşırları halletsem yeter. Evet, hadi bakalım. Tabii ki, ne yaptım ben? Star'a mı bastım? Hiç şey seyretmediğim için normal televizyon. Hemen YouTube'dan açalım bakalım bir şeyler. Karnımı doyurdum. Şöyle yere oturdum. Kargomu açacağım. Telefon da şarjda. Barış merak ediyor. Bu nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu pantolonu eşim beğenmiş. Ağrı'da mavi cinsten denedi. Yaren de babasına hediye olarak aldı. Çünkü eşim o gün denemiş. X large denemiş. Büyük olmuş. Çok beğenmiştim dedi. Yarencim de babasına kendi harçlığıyla böyle hediye aldı. Large almış. Valla eşim çok zayıfladı. Ama dedim hani ne bileyim large. Ben de sizlerle beraber görüyorum. Şöyle. <laughs> Bana diyor ki erkek pantolonu ya bu. Bana olmazsa diyor sen giyersin diyor. <laughs> Allah'ım dedim ya. Şimdi göstereyim size. Böyle değişik şu diz yapısı falan. Ha, burada bak diz yeri falan var. Şeyi de böyle yeşilden bıkmamış demek ki adamcağız. <laughs> Asker yeşili gibi. Ama bu tarz pantolonları seviyorum ben erkeklerde, böyle rahat oluyor. Hatta ben bunların böyle cepli şortları oluyor ya, onlardan da inşallah istiyorum Barış'a. Şimdi Nevin ablacığım arıyor. Çekim bitsin hemen döneceğim Nevin ablama. Böyle arkadaşlar, bunun 1000 lira gibi bir fiyatı vardı. Şu şekilde de göstereyim de hemen Nevin ablacığımı arayayım. Çay suyumu da koydum. Şöyle göstereyim. Modeli böyle arkadaşlar. Burada tabii kırışıklık da var şu an.
Bu şekilde güle güle güzel günlerde kullansın eşcağızım. Yarenciğime de. Ay yavrum benim. Allah çok versin evlatlarımıza. Yolları açık olsun. Evet şimdi hani harçlığıyla aldı ama ileride inşallah Allah böyle kendi paralarını kazanıp da bizlere böyle ufak ufak hediyeler aldıkları günleri de nasip etsin. Almasalar da onların canları sağ olsun, varlıkları yeter. Rabbim hiç kimseyi evlat acısıyla sınamasın. Evladı hasta olan arkadaşlarıma da şifalar diliyorum. Öyle babamızın pantolonu güle güle giysin. Şimdi Nevin ablacığıma döneyim. Saatlerimiz 11'i çeyrek geçiyor arkadaşlar. Ben yanınıza anca gelebildim. Telefon konuşmalarım bitti. Çayımı içtim. Siyahlar kurutmadan çıktı. Onları katladım. Şimdi ablamın pijamalar yıkandı. Onları güzel kurutmaya attım. Birazdan bir duş alacağım. Edit yapacağım. Yorumlarınıza dönemiyorum. Bugün de böyle sabitlemiştim. Affınıza sığınıyorum. Çünkü gerçekten yoğun geçiyor. Ama okuyorum. Mesela bugün bir arkadaş yazmış. Ablamın hastalığı için birkaç kişi yazmış da hafta sonu kahvaltıya gitmiştiniz. Orada mı bir şey oldu acaba? Yedikleri mi dokundu ya da küçük bir yavru köpek sevmişti ya ablam, ondan mı oldu falan diye. Ya zaten doktor strese bağlı diyor. Aldığı tedaviden belki olabilir diyor. Ne bileyim sıkıntı, stres, yediği bir şey işte yaban mersini yemiş. Neden olduğu belli değil ama ürtiker deniyor. Bugün tekrar tahlil yapıldı. Çok şükür karaciğer enzimleri falan iyi geldi. Ablamın bu ameliyattan sonra antibiyotik falan kullandığı için karaciğer enzimleri yüksekti biraz. Bakalım arkadaşlar, yarın öğlene doğru zaten belli olur hani çıkıp çıkmayacağı. Ablama diyorum canını sıkma, yeter ki her şey iyi olsun, yat diyorum ama sıkılıyor. Ablam bir de yatmaya alışkın değil tabii ki ama çok şükür iyi yani, durumu gayet iyi. Gözünün şurasında bayağı bir şişlik vardı mesela, o indi, vücudundakiler var işte. Yarın inşallah daha iyi olur. İlaçları da 2'ye çıkardılar. Sabah 2, akşam 2 olarak alıyor. Öyle işte Nevin ablacığımla konuştuk bu arada. Eda'cığımla Nevin abla inşallah salı günü buluşuyorlar. Çok yani orada olmak acayip isterdim ama gönlümüz bir. Eda'yı da birçoğunuz tanıyorsunuz zaten. Nevin abla daha önce Bursa İznik'te Nuray ablam var benim, canım Nuray ablam. Onunla da buluşmuşlardı benim vesilemle. Şimdi Eda'cığımla da benim vesilemle buluşuyorlar. Ne mutlu. Umarım inşallah dostlukları böyle baki olur. Burada çok güzel insanlar tanıdım. Her ne kadar yüz yüze tanımasam da arayanlar, soranlar, mesaj yazanlar. Vallahi bakın iyi ki varsınız. Ya burası anlatılmaz arkadaşlar. Burası yaşanır. Çok güzel iyi insanlar var. İyi ki varsınız. Sonra eşim aradı, kızım aradı. Yarın anneme gitti bu arada. Ablamla haberleştik derken saati 11'i çeyrek geçiyor yaptık. Bugün de böyle bitti. 2 gündür bir yoğunluğumuz var. Umarım inşallah bunlar da geldi geçti deriz bakalım Allah'ın izniyle. O zaman vedamı yapayım. Makine bitmeden ben de bir duşumu falan alayım. Dinlenme faslına geçeyim. Sabah da erken kalkacağım. Yapacağım şeyler var. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Böyle dolu dolu olmuyor birkaç gün videomuz.
İnşallah tekrar aynı şekilde ablamla videolarımıza devam ederiz. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Tabii ki her zamanki gibi hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.